Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, bir P L C sistemi kullanılan bir panomuzu anlatmaya çalışacağım şimdi. Burada görmüş olduğunuz malzemeleri, kullanılan malzemeleri anlatacağım. Ve bu e, panomuz bir kapak, uzaktan kapak açma sistemimize de sahip. Yani kapak açma kapama e, sistemi ama uzaktan ve P L C'li sistem olduğunu onu anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz ilk önce malzemeleri tanıtayım. Güç modülü, sigortalar, P L C'miz ve röle grubumuz ve bununla birlikte haberleşmemizi sağlayan bir switch'imiz. Ee, sanayi tipi bir switch'imiz bulunmaktadır. Buradaki sistem olarak e, burada görmüş olduğunuz klemenslerimiz ise analog input, dijital input e, bu şekilde e, sıralanmıştır. Bu görmüş olduğunuz e, şeylerimiz röleler sayesinde P L C'mizi devre, e, P L C'mizden e, sinyal almamızı sağlar ve komut vermemizi sağlayarak böyle bir sistemimiz bulunmaktadır. E, yani uzaktan kapak açmak için kullanılan bir sistemimiz, basit olarak size anlatmak istediğim böyle bir sistemimiz bulunuyor.